Oyun Akademisi'nden herkese merhaba arkadaşlar.
Hey, Caesar, what up? I got the lowdown on Smokey Yay.
Yeni bir görev ve yeni bir video ile tekrar birlikteyiz.
Word is, every Monday and Friday the guys leave Los Santos for San Fierro.
Oyunu açar açmaz CJ'in telefonu çaldı.
Then every Wednesday and Saturday, a courier takes the yay back to Big Smoke.
Arayan da Cesar. Biliyorsunuz ki Big Smoke ve Ryder bizlere ihanet etmişti.
Okay, I keep an eye out for 'em. See if I can't score they little party.
Ballasar'la birlikte yasa dışı maddeler satıyorlardı.
All right, man.
Bunların bize ispatını yapmıştı Cesar. Şimdi yine arıyor. Diyor ki her pazartesi ve cuma günü Los Santos'tan San Fierro'ya mal sevkiyatı varmış. Bakın şu anda araç burada arkadaşlar. Bizim ilk geldiğimiz ana evimiz, mahallemizde kırmızı bir nokta var. Hemen bir arabaya biniyoruz, gidiyoruz. Şimdi Cesar bunu söyleyince CJ de dedi ki ben de bu adamların mallarını yağmalamazsam neyim gibisinden böyle bir şey söyledi. Yani şu an CJ'in yapması gereken bu oyunu bozmak. Gidip bunların işlerini bozacak, mallarını yağmalayacak. Cesar biliyorsunuz ki bizim müstakbel damat, yani CJ'in kız kardeşiyle birlikte ve çok yardımcı oluyor CJ'ye. Özellikle Big Smoke ve Ryder'ın ipliğini pazara çıkartmada çok yardımcı oldu. Yani onun sayesinde öğrendik, öyle söyleyelim. Daha evvelki görevlerde bahsetmiştim. Görmüştük hep birlikte. Şimdi bu da yeni bir şey. Bu sevkiyatın günlerini öğrenmiş ve bize bildirdi. Biz de gideceğiz. Fakat bu nokta sabit değil arkadaşlar. Yani bizim mahallemizin oradaydı kırmızı nokta. Fakat şu an yeri değişti. Neden? Çünkü sevkiyat kamyonu oradan kalkış yaptı. Bu tarafa doğru geliyor. Bir bakalım neredeymiş? Evet, şuraya kadar gelmiş. Fark ettiyseniz buradaydı. Disket resminin orada. Buraya gelmiş. Zaten San Fierro'ya doğru geliyor. Yani bizim bulunduğumuz yere geliyor ama biz burada beklersek onu kaybedebiliriz. O yüzden yolda yakalayacağız biz bunu. Şuradaki tünelden gideceğim. Yolu birazcık kestirelim. Yani bu sevkiyat işi gerçekleşmeden bizim bu adamı yolda yakalamamız lazım.
Ne oluyor ya? San Andreas'ta da böyle bir şey var. Birine birazcık böyle dokun sürtün, tamam artık onun belalısı oluyorsun yani. Adam başına bela oluyor. Bırakmıyor seni. Yani takık insanlar var. Öyle bir şey yapmışlar bu oyunda. Bak bak nasıl gelip arkadan bulaşıyor, görüyor musun? Hatta inip silahıyla sizi haklayan bile var yani. Tekrar bir bakalım arkadaşlar nerede? Evet, buraya kadar gelmiş. Yani biz ona gittikçe o da bize doğru geliyor. Yaklaşıyor aslında. Bir bakalım nereden gideceğiz? Şuradan düz bir gidelim. Artık yollarımız nerede kesişecek bilemiyorum. Onun gideceği güzergahı bilmiyorum çünkü. Evet, şuradan bir yukarı çıkalım. Ama adam uzaklaşıyor sanki ya. Evet. Adam uzaklaşıyor. Ben hiç buralara çıkmayayım. Şuradan döneceğim. Adam benim geldiğim yola gitti şu an. Biraz daha yavaş gelseymişim orada belki de yollarımız kesişecekti. Tam da karşıma çıktı. Evet arkadaşlar, araba burada. Hemen sıkıştırıyoruz. Parayı al diyor. Aşağı düştü gördüğünüz gibi paket. Ama adam kaçıyor. Benim bunun önünü kesmem lazım. Hadi bakalım, aşağı düştü o da. Buradan aşağı atlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi paralar düştü arkadaşlar. Arabadan hepsini topladık. Ateş edelim bakalım. Ama buna kurşun işlemiyor sanki ya. Enteresan. Nasıl iş ya? Kurşun geçirmez mi bu? Nedir yani? Bak o kadar ateş ediyorum ya. Bunların hepsi para. Bedava değil bunlar yani. Çok enteresan ya. Kapı da açılmıyor. Allah Allah. Şimdi sana en güçlü silahımı kullanacağım. Gel bakalım. Madem öyle. Bir dakika. Şöyle uzakta deneyelim. Kendimiz de gümbürtüye gitmeyelim.
Çok enteresan. Yine bir şey olmadı ya. Bu nedir ya? Ben böyle bir şey görmedim. Bir tane de bomba deneyelim. Ayda herif bizi ezecek, iyi mi? Çıldırdı ya, çıldırdı. Durduğu yerde duramıyor. Kaçtı. Ne inatçı çıktın sen böyle ya. Heh, sıkıştın oraya. Tamam, şimdi güzel oldu. Ne adam ölüyor, ne benzin deposundan patlıyor, ne roket atar bir işe yarıyor. Çok enteresan. Ben anlamadım bu işi yani.
Stop running away, boy.
Nasıl olacak bu iş?
You're fine. I'm covering you. Get back here. You think I ain't killed bigger men than you, boy?
Bir de bomba deneyelim bakalım ya.
Get in there. I got it. Come back
Evet, kumandayı açıyoruz. Yok.
here.
Yani roket atarda bir şey olmadıysa bombada niye olsun, değil mi? Vay. Herif kaçtı ya. Nasıl çıktı oradan ya? Çok enteresan.
I don't want a nightstick up the ass.
Nerede? Yok. Allah Allah. Nereye gitti bu ya? Ha, yukarıda haritada gösteriyor. Bir dakika.
You ain't scaring me, and you ain't stopping me.
Kırmızı nokta var. Acil bir araca ihtiyacım var benim. Şu polisin arabasını alayım bari ya. Lazım olunca bir tane araba yok ortada. Gerçekten nasıl bir şey ya?
Don't make me reach for my gun.
Arabayla giderken etrafım araba dolu.
I'll cover you. Run it.
O çarpıyor, bu çarpıyor. Araba lazım olsun arkadaş. Bir tane araba bulamıyorum, iyi mi? Çok enteresan ya. Nerede bu ya? Bu aşağıda. Evet, biz yukarı geldik. Bu aşağıda. Aşağı inmemiz lazım. Çünkü kırmızı nokta üçgen şeklinde. Nereden? Şuradan inelim. Nereye kaçıyorsun ya? Evet, arkadan çarptık tekrar. Arabayla topluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hiçbir şey yapmıyorum. Kendi paraları aldı. 1500 dolar almışım kargodan. Tamam, yapmamız gereken buymuş demek ki. Şu an artık kırmızı işaret kalktı fark ettiyseniz. Yani ilk aldığımda kırmızı işaret kalkmamıştı. Duruyordu arkadaşlar. O yüzden devam ettim. Hani arabayı mı patlatmam lazım gibi düşündüm ama araba patlamıyor gördüğünüz gibi hiçbir şekilde.
Arabaya çarpıp arkadaki kutuların yere düşmesini sağlıyorsunuz. Sonrasında alıyorsunuz ve böylelikle paranız oluyor. Her pazartesi ve cuma günü bu arabayı takip edip alabilirsiniz. Bir görevin daha sonuna geldik. Yeni bir görevde, yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.